Tamam mı abi? Tamamdır, alıyorum.
Manisa Büyükşehir Belediyesi görevlerini yerine getirmeye devam ederken sosyal belediyecilik anlayışıyla da vatandaşlara destek olmaya devam ediyor. Manisa Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanlığı resmi gazetede yayımlanarak uygulamasına başlanan infaz düzenlemesiyle kapalı ve açık cezaevlerinden tahliye edilen vatandaşların ulaşımlarını sağlamak için otobüs desteği sağladı. Cezaevlerinden tahliyelerin başlamasıyla birlikte Manisa E ve T tipi kapalı ceza infaz kurumunun açık cezaevi kısımlarında da tahliye olan tutuklu ve hükümlülerin ulaşımları Manisa Büyükşehir Belediyesi otobüsleriyle sağlandı. Merkezde bulunan E tipi kapalı cezaevinden tahliye olacaklar için ayrıca elektrikli otobüsler de seferber edilirken merkez dahil on beş ilçeden gelen yaklaşık otuz beş otobüs ilk olarak sabah erken saatlerinde Manisa Şehirler Arası Otobüs Terminali'ne gelerek buradaki dezenfeksiyon işlemlerinden geçirildi. Daha sonra araçları kullanacak olan şoförler tam donanımlı kıyafet, eldiven ve maske ile direksiyon başına geçti. Tahliyelerin gerçekleştirileceği cezaevleri önüne giden otobüsler tahliye olan tutuklu ve hükümlüleri alarak Manisa ve İzmir'de belirlenen noktalara ulaşımları sağlandı.